Taatlarını kamilen dönsünler memleketlerine ve hanelerine salimen, cümleyle beraber dareyn saadetine erdir Allah'ım.
Onu da kabul et.
Sallallahu Ahmet Şahidim arzu semadır bütün ecramine, aşıkım sıdık ile ben Hazreti Şah-ı Resul'e. Yaksa da ahi derunum beni bu hasretine, takati yok dilimin halimi takrir bile. Ey bad sabah uğrarsa yolun semti harameyne, selamımı arz eyle Resulü sakaleyne. Hakime sürmek için ne yüzüm ne de imanım var. Tahsis-i şefaat kebair ehline imanım var. Ey bad sabah uğrarsa yolun semti harameyne, selamımı arz eyle Resulü sakaleyne. Bu günahkar gidişin son demi Değirmen olacak. Gelecek bir gün ecel kaseyi ömrün dolacak. Aman ey kani kerem, yok elimden tutacak. Ey bad-ı sabah uğrarsa yolun, semti harameyne tazimimi, selamımı arz eyle Resulü sekaleyne. Muhammed'e, Muhammed'e. Evet değerli kardeşlerimiz, değerli hacılarımız, hacı namzeti kardeşlerimiz, onları uğurlamaya, uğurlamaya gelen çok değerli kardeşlerimiz. Şimdi bu duygulu ilahi fasılından sonra Edremit Müftümüz Sıddık Durmuş hocamızın sizlere tavsiyeleri ve dua ile inşallah Koca Seyit Havaalanı'na sizleri göndereceğiz. Evet, buyurun hocam.
Ayrı ayrı oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'a hamdolsun. Aziz kardeşlerim, Hazreti Adem ve Havva validemizin cennette ibadet ettikleri sütunun gölgesi olan, uzantısı olan Kabe-i Muazzama'nın imarı için, şunun ekosunu biraz kısın, uzantısı olan Kabe-i Muazzama'nın imar edilmesi, yapılması emrini Allah'ımız, Rabbimiz İbrahim Aleyhisselam'a nasip etmişti, emretmişti. İbrahim Aleyhisselam Kabe'yi inşa etti. Ve sonunda Rabbimiz İbrahim Aleyhisselam'a hadi çık insanları hacca davet et dedi. İbrahim Aleyhisselam Mevla'ya, Ya Rabbi ben aciz bir kulum. Benim bu iki dağın arasında vadide, çukur bir yerde insanları davet etsem bile benim sesimi kim duyar dedi. Rabbimiz sen icabet et, sen davet et, icabet edecekleri, davete katılacakları ben onlara duyururum dedi.
İbrahim Aleyhisselam Efendimiz Ebu Kubeys Dağı'na çıktılar. İnsanları hacca davet ettiler. Allah'ın emrini, Yaradan'ın emrini insanlara ilan ettiler. İnsanlar İbrahim Aleyhisselam'ın bu davetine lebbeyk Allahümme lebbeyk, buyur Allah'ım diyerek icabet ettiler. Ne kadar süredir? Tam dört bin senedir bu davete insanlar icabet ediyorlar. Bütün engellere rağmen, bütün sıkıntılara rağmen, bütün hastalıklara rağmen, savaşlara rağmen insanlar Allah'ın bu davetine kulak asıyor, bu emri şerife uymak için yollara düşüyor. İnşallah gidince göreceksiniz. Dünyanın dört bir tarafından insanların akın akın oraya nasıl geldiklerini, Meş'ar-ı Haram'ı nasıl yaşadıklarını, orada İbrahim Aleyhisselam'ın, Havva anamız ve Adem babamızın, diğer peygamberlerin, Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ın nasıl hac ettiğini orada yaşayacaksınız. Sadece memleketimizde iki buçuk milyona yakın insan hac sırasını beklemekte. İnsanlardaki bu sese kulak verme, Allah'a olan bu iman, bu iştiyak ve zevk, bu katlanarak, artarak inşallah devam edecek. Bugün dünyanın çeşitli ülkelerinde, Malezya'da, Endonezya'da hacca gitmek isteyen bir insan hacca müracaat ettiği zaman Malezya hükümetinin Müslümanlara vermiş olduğu hac sırası yüz on sekiz yıl sonrasına. Bu kadar bir arzu, bu kadar bir istek, bu kadar bir heves var. Sizler de bu davete icabet ettiniz. Allah'ın davetine, İbrahim Aleyhisselam'ın sesine kulak verdiniz. Allah'ın izni şerifiyle bu davetiniz kabul olundu. Sayımız kırk altı mı Muharrem Bey? kırk altı arkadaşımız Edremit'ten bu sene bugünkü kafileyle inşallah gidecek. Yarından önce ne yapacaklar? Kabe'ye yüz sürecekler. Tavaflarını yapacaklar, sayılarını yapacaklar inşallah. Aziz kardeşlerim, Bu vesileyle sizleri burada toplayıp ayakta bekletiyoruz ama hem birbirinizle bir tanışma, öncelik bir tanışma olsun, hem hısım akrabanızla, dostlarınızla bir helalleşme olsun istedik. Sizler yolculuğa buradan başlıyorsunuz. Ardından havalanıyla beraber yolculuğunuz devam edecek inşallah. Sayın Kaymakamımız da Zat-ı Alileri sizleri uğurlamak için geldiler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ecdatlarına Rabbim rahmet eylesin inşallah. Kaymakamımızın da bir iki cümle söyler misiniz yolcularımıza?
Çok kıymetli hacılarımız, şimdiden hacılarımız diyorum ben size. Rabbim yaptığınız ibadetleri şimdiden kabul etsin. Saat kaçta kalkacak uçak hocam? Dörtte havalimanında olacaksınız. Gitmeden ben de bir hayırlı yolculuklar dilemek istedim. Allah yolunuzu açık etsin. Allah ibadetlerinizi, yapacağınız ibadetleri şimdiden kabul etsin. Lütfen bizler için de dua edin oralarda. Ben hepinizi tebrik ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin, yollarınız açık olsun.
Sayın Kaymakamımıza şükranlarımızı arz ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. İnşallah Rabbim Zat-ı Alilerine de ailesine de inşallah bu hac yolculuğunu en kısa zamanda nasip eder diye dua ediyoruz. Muhterem kardeşlerim, yolculuğunuz çok kutsal bir yolculuk, mübarek bir yolculuk. Geriye bıraktıklarınız ailenizi, malınızı, mülkünüzü, yavrularınızı devleti, yüce devletimize emanet edip gideceksiniz. İnşallah sağ salim döndüğünüz zaman da emanetinizi salimen bulacaksınız. Bizim de arzumuz sizin salimen gitmeniz, salimen tekrar yurdunuza, yuvanıza dönmenizdir. Her türlü tedbir alınmıştır. Devletimizin bütün organları, sağlık çalışanlarımız, P T T çalışanlarımız, kargo çalışanlarımız, Diyanet çalışanlarımız, diğer bütün havayolu organizasyonlarımız sizlerin hizmetinde her türlü fedakarlığı yaparak sizlerin salimen bir hac yapmasını sağlayacaklardır inşallah. Sağ, sağlıkla gidin, sağlıkla kalın, sağlıkla da gelin. İbadetlerinizi yaparken sizden tek bir istirhamım olarak olacak bir kardeşiniz olarak mutlaka verilecek talimatlara, yapılacak tavsiyelere mutlaka ve mutlaka uyun. Ve uyun ki başınız ağrımasın, sıkıntı çekmeyin. Burada bıraktığınız yavrularınız da üzülmesinler, arkanızdan gözyaşı dökmesinler. Bu son derece önemli. Çünkü bir izdihama gidiyorsunuz, bir karmaşaya gidiyorsunuz, bir meşakkate gidiyorsunuz. Gerçekten bir meşakkat. Rabbim kolay eylesin inşallah.
Hacılarımız burada mı? Şöyle bir ön tarafa çıksınlar hacılarımız. Şöyle ön tarafa bir doğru gelsinler bakalım. Hanımlar, artık yavaş yavaş yavrulardan ayrılın bakalım. Torunlardan, yavrulardan yavaş yavaş ayrılın. Şöyle hacılarımız, şöyle bir gelin ön tarafa hanımlar. Gelin şöyle, gelin şöyle. Şöyle gelin, şöyle dizilin. Abi sizin bir yüzünüzü görsünler, bir tanısınlar. Ha. Ha. Şöyle gelin abi, şöyle yönünüzü dönün. Gelin hacı abiler, gelin gelin şöyle. Ha. Ha. Gelin, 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 gelin. Ablalar gelin şöyle dizilin şöyle. Hacılar, hepimiz bu kadar mıyız? Var mı arkalarda, sağda, solda? Ha. Şöyle yönünüzü dönün de fotoğraf çeksinler bakın. Evlatlarınız, yavrularınız. Ha. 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 Fotoğraf çeksin. O iş bitsin. Ha. Evet. Peki. Topluca son fotoğraflarınızı alın. Bir daha böyle topluca göremeyeceksiniz. <laughs> Dönünce bulamayız bunları. <laughs> Dönünce bir anda dağılırlar inşallah. Dönünce havalanda birbirleri bile tanımazlar. <laughs> Çok heyecanlı dönüyorlar. Hacı abi yetiş, Hacı abi yetiş. E burada geç kalmaya başlarsanız ya Erhamer Rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rabbi, senin davetine icabet edip yola çıkan bu kardeşlerimizi, beyefendileri ve hanımefendileri